Evet arkadaşlar, devam edelim. Gerçi bir video daha çektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft Survival oynuyoruz bölüm bir. Ve arkadaşlar daha temin de bir video çektim. Videoda hata çıktı. Amına kodum O B S programının hata çıktı ya. Diyor. Siyah çıkmış. Ekran full siyah yani. on üç dakikam siyah ekranla geçmiş. Ve neyse arkadaşlar devam ediyorum artık, yapacak bir şey yok. Kanıtını da atarım gerekirse bakın. Ben biraz böyle kendimi geliştirdim. Karpuz falan ektim buralara. Gerçi şuradaki, şuradaki dördü karpuz değil. Onlar başka bir şey, neyse. İşte arkadaşlar ben yaptım her şeyimi. Bunu da bok gibi kasıyor. Düşüreceğim illa. Ben düşmüştüm arkadaşlar. Şey yapacaktım. Neydi? Şu blokları bir alalım. Şunların hepsini kırayım. Ee, madene çıkacağım arkadaşlar bu bölümde. Gerçi bayağı bir şey yaptım ama. Şunu da bir yiyelim. Sen pişiyor mu? Piş. Devam et. Kır, gidip ben torç yapayım bir. Ben torç yapmadan önce biraz odun kasayım. Alalım şöyle. Neyse açık kalsın. Şöyle gidelim. Ben biraz oynadım arkadaşlar. Tam tam on beş dakika oynadım. Ve tam on beş dakika oynadıktan sonra nereye gidiyorum lan ben böyle? Buradaydı ya. Oynadım. Videoya simsiyah ekran ya, ben ne yapayım? Böyle işim te neyse. Bu arkadaş, bu arada arkadaşlar yeni intromuz güzel miydi sizce? Ben beğendim. Hadi bakalım kır. Odun toplamakla mı geçecek bugünkü? En az bir otuz tane odunumuz olsun ya. Hızlı hızlı. Bir bakayım ben yine de video çıktı mı çekiyor. Tamam, çok iyi. Daha deminki gibi sıkıntı çıkmaz. Kır abicim. Çok iyi bir verimli bir yere geldik arkadaşlar bu arada. Koyun falan her şey verimli yani. İnşallah e, madende verimli çıkar. Oyun kasıyor. Kasmasana. Nereye baksam koyun var anasını satayım. Kır kardeş. Neyse siz kalın. Bunları oduna çevireceğim. Yok kömüre pardon. Tamam, bu kadar yeterli. Aa, elma düştü. Hadi şunları falan ha. Koş. Neredeydi evimiz? Şimdi güzel bir soru. Şunları alalım.
Evimiz şurada olmalı. Ha, burada tamam. Ben buraya bir şey yapacağım. Şimdi değil de. Bundan bir sonraki bölüm buraya bir orman yapacağım da bu ağacın ne işi var ya? Bir tane ağaç var. Aa şey var. Bundan var. Adı neyse. Bundan kağıt yapıyorum sanırım. Şeker falan. Büyüyor mu sevgili şerefsizler? Birisi büyüyor, iyi. İyi şöyle. Tamam. Şimdi seni bir alayım ben. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Seni şey olarak kullanayım. Seni de şöyle yapalım. Biraz, biraz yerine alayım seni. Çok iyi ya. Sizi de bir içine atayım. Tabii senle. Sen gelme. Yok yok gidin, ne işin yok. Bunun alana kadar ben de şey yapayım. Bir tane torç yapacağım. Bunları böyle içine atalım bir. Çok buna da gerek yok gerçi ama. Ay kapattım. Bak bak. Şöyle inelim aşağı. İn in in. Neyse indik indik. Şimdi şunu kıralım da bu kazmayla. İdare edelim. Neyse gene de yapayım. Size şimdi karanlık falan görünür. Şurası iyidir. Ben video çekeceğim. Benim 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 videomu izleyen kişiler videomu karanlık görecek değil mi? Ha, öyle şey mi olur? Yapacağız. Kır abicim. Bu kazma kırılana kadar kıracağım. Kaçtayız şu an biz? Hı. Aha da kömür. Kömür. Kömürleri bununla kıracağım. Niye? Çünkü daha hızlı kırılması için. Hı. Burada bayağı bir var. Çok iyi. Yukarıda da kömürler var. Yukarıdaki kömürleri alsam iyi olur gerçi de. Ne yapak? Kaldı artık onlar. Bu ne böyle? Bitmiyor. Lan bit. Kömür ailesi bulduk. Bu ne anasını? Hadi biteceğim mi kardeşim sen? Bak bunun arkasına da çıkacak diye düşünüyorum. Çıktı valla. Ve bayağı bir şey mi oldu ha? Uf. Şu an arkadaşlar oyunu zorda oynuyorum. Hep çok acıkmıyorum. Neyse burası iyi. Sizi bir kapatalım ben şöyle bir kapayım. Ben bir şöyle kapayım. Sıra size geldik.
Hadi lan. Yeter herhalde o kadar kırdım. Bunu da kırayım. Seni de kırayım. Seni de. Ha bitti sonunda ya. Ne biçim şey bu? otuz altı, otuz yedi, otuz dokuz, kırk tane çıktı. Yuh. Buradan devam edelim böyle. Bunları yapacaktım. Ee, şöyle. Bir tane daha şuraya koyayım. Şunu da koyayım. Koydum. Şöyle, şunu, şunu şöyle alalım. Hızlıca. kırk tane şeyim. Ananı satayım, bu ne? Dur. Gelmeyin. Gelmeyin, ölmek istemiyorum. Şimdiden ölmek istemiyorum. Allah öldüm. Allah belanı versin. Oğlum spawner'ın ne işi var orada? Dur. Uyu uyu hemen uyu. Ne yapacağız? Şimdi kendimiz... Arkadaşlar hazır mısınız? Savaşa çıkıyoruz. Ben niye giremiyorum burada doğuyorum ya? Dur dur dur. Hemen zırhlarımı yapalım. Orada savaş çıkmış. Allah'ım. Sizi giyeceğiz. Size atalım bir şöyle. O taş falan var. Allah'tan taş falan var. Allah'tan vallahi. Çok sağ olun ya. Olmazsanız bitmiştim ya. Ben şöyle bir yapayım. Oğlum ora nereydi lan öyle? Ne kadar şanslıyım. Spawner buldum. Siz kömürler kalın orada. Ben biraz yemek ihtiyacım var. Yemeği şöyle alayım. Kömür nerede lan? Sizi ben bir kömüre çevireyim. Kömüre nerede odunu? Size şöyle yapayım. Bakayım her şey tam gidiyor. Dur lan bir de kazma yapayım. Kazması ne yapacağım? Lan nedir o ya? Hala şaşırıyorum derim. Ay ananı. Kır hepsini işte ya, ne var? Ben o kadar heyecanlıyım ki şu an. Eğer o, o itemlerim giderse hiç iyi olmaz yani. Evet, sizi atalım. Şimdi sen şöyle yapacağım. Ondan hakikaten şaşırdım. Git git git. İn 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 in. Tam da altımı kırdım. Kızdım nedir? Kazdım. Böyle bir yer çıktı. <gasps> Vallahi ondan bekçilik yapıyor ya. Ben o spamları kıracağım, bekle. Bunun altını boşluk. Çok güzel. Bunun altını ha böyle gideceğiz.
Sizi şöyle bir koyalım da. Alacağım ama ben sizi. Siz bekleyin. Dur. Sen geber. Gelin lan. Oğlum ne kadar laklı bir şey ya. Lan üst üste çıkacaklar. Geberin lan. Geberin. Geberin lan artık. Lan bir vursalar bana. Güle güle ha ha ha. Sizin ben şeyinizi kırayım da görün siz. Siz kimsiniz oğlum ya? Siz kim oluyorsunuz? Buradan kırabilir miyim? Yok, çok iyi. Bu nedir ya? Spawner buldum. Lan itemlerim de orada. Dur bakayım. Nasıl kıracağız? Çok güzel bir soru. Kendi kendime konuşuyorum. Ne yapacağım oğlum? Kaldık böyle. Dur, aşağı mı atlasam? Şu aşağı atlasam bayağı bir kişi var. Ben yapacağım biliyorum. Bu yolu takip edeyim diyeceğim ya. Neresini istiyorum? Hiç şöyle bir çıkayım da. Şuraya çıkın oğlum. Ha aferin, çık oraya. Sen öl. Tamam, sen de bir kişi daha çıksın. Çık oğlum, ha çık. Sen de çık. Bak hep söylüyor. Geber lan lanet. Ha vur ona vur. Geber lan. Geber. Çıkın biraz üste çıkın gerizekalılar. Heh. Bir baltalaydım keşke. Hadi lan çek şunları. Vur. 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 Vur lan. Geberin. Lan hadi vur vur. Kır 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 kır. Kırdım vallahi kırdım. Yemin ederim kırdım. Topla abicim, topla topla. Topladık. Bu nasıl bir yerdir ya? İnsan şuraya iki üç çeşit koyar. Nasıl bir ananı satayım. Gelme lan. Gelme lan. Gelme lan. Gelme lan. Gelme lan. Gelme lan. Nasıl bir yere geldim ben böyle? Allah'ım. Annem sikeyim çocuk. Krip. Krip bebeğim. Krip abi dur. Vurma. Dur. Dur dur. Vurma. Dur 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 patlama. Şimdi patlayabilirsin. Oha oha. Dur. Acil bir yemek yiyelim. Şunları toplayayım bir. Oğlum nasıl bir bölümdür ya?
Allah'tan hardcore oynamıyorum. Hemen gel lan buraya. Kaçmasana amına koydum. Ne kadar canlı. Canına sıçtım. Kömürleri de alalım. İnsan bir şuraya chest koyar bana ya. Yanlış orası yaptım. Neyse iyi. İlerleyelim, şuradaki demirleri de alalım. Neredeydi? Bir dakika, video kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Geldim. Şimdi. Ha, orada ananın var ya oğlum, ananın var ya ananın. Dur vurma lan. Ha. Oo yay çıktı, çok iyi. Bir daha burada doğmayın ya. Lan ananın. Lan bu ne? Bu ne? Dur. Dur dur dur. Öleceğim valla, gene ölmek istemiyorum. Oğlum, oğlum bak ben de P V P'ye mi gireceğim? Geber lan eşek. Annenin babasının adı ne lan? Annenin babasının adı ne? Annenin babasının. Krip dur. Dur gelme. Dur. Dur gelme. Allah belasını vermesin onu. Gideceğim dur. Almalıyım onları. Oğlum bu nasıl bir bölümdü bu ya? Dur bir bari gideyim bir balta falan alayım değil mi? Çırçıplak gidiyorum. Ne biçim bir yere gelmişim ben öyle. Dur ben ne yapacağımı biliyorum ben. Siz görün. Gitti anasını her şeyim ya. Bu nasıl bir bölüm? Dur bir şey çekeceğim. Game rule evet. Şimdi öldüm de göreyim ya. Gerçi gene öldürdüler de. Biraz zor. İşte baltayla gidiyorum. Kafalarına kıracağım. Siz öğrenmemişsiniz daha benim kim olduğumu. Buradan. Gel ulan gel. Ulan ayı. Atla amına koyayım seni de. Ha. Sizi bir giyelim. Gelin anasını satayım. Siz görmemişsiniz beni daha. Sen de gel. Namussuz. Namussuz. Bu daha iyi vuruyormuş. Bir dahaki şey bunu kullanalım. Bu nasıl bir yer ya? Sen geber mi ayı? Tövbe tövbe ama. Neyiniz var oğlum sizin burada? Hı? Sen, sen kim oluyorsun lan? Ne? Sana burada kadar şeysin. Dur şunu yiyeyim. Ben burayı bir kapayım artık.
Kapan açacağız. Burada değişik olan. At şundan at at. Yayın falan da yok zaten. Bu nasıl bir bölüm ya? Ben sadece şuraya şey almaya gelmiştim. Şunları toplayacaktım. Adamlar bir toplatmadı bile. Şunları da bir toplayayım. Şimdi bitiririm videoyu ya. Şöyle bir şunları toplayayım ben de. İlk bölümden şey ya. Nasıl bir işsin? Neyse hadi evimize gidelim. Güzel evim. Güzel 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 evim. Büyük büyük güzel. Benim evim. Nereden gidiyorduk? Şuradan. Bir şeye bakayım mı? Baktım. Tamam. Gidelim evimize. Bu nasıl bir bölüm? Ne oldu buraya? Herobrine var. Bir de hakikaten varmış Herobrine. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi bayağı bir kavgalı geçti oyun. Yani ben bayağı bir eğlendim. Güzeldi yani. Nasıl ne diyeyim? otuz bir tane çubuk var burada. Benim şu ana benim kömürler de yok. Ne güzel. Sadece şunlar var. kırk tane kömürüm vardı. Boş boşuna gitti bildiğin. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Güle güle. Bye.